Gurbeti Mevlana'da görün. Mesnevi'nin ilk beyitleri. Beşnev ez ney çün hikayet mi konet, ez cüdayiha şikayet mi konet. Sine hahem şerha şerha ez ferak, ta beguyem şerhi derdi iştiyak. İlk beyit, neyi dinle, sana bir hikaye anlatıyor. Ayrılıklardan şikayet ediyor. Ney? Allah Allah. Nasıl bir ayrılık bu? Ney diyor ki, benim sinem ayrılık ıstırabından ötürü delik deşik olmuştur. Ta ki size ayrılığın ne demek olduğunu anlatabileyim. Hu çekerek inleyeyim ki gurbetin, ayrılığın, uzaklığın ne olduğunu anlayasınız. Tamamen sembollerle Ney şunu söylüyor. Ben kamışlıktaydım, beni oradan kestiler, insanların içine düşürdüler. Vatanımdan ayrıldım. Onun için o gün bugündür hu çekmekteyim. Mevlana'nın bu sembollerle anlattığı ezelde ruhlar aleminden anne karnında bir beden elbisesi giyerek dünyaya gelen ve dünyadan da geçip giden, giderken de bedenini yani o elbiseyi kabre bırakıp yoluna devam eden insanoğlunun sonsuz yolculuk serüvenidir. Bir yerde yolculuk varsa gurbet olmaz mı? Yolculuğun olduğu yer gurbeti yaşamak içindir zaten. İnsanoğlu ta anne karnından önce bu yolculuğa başlamıştır. Ta ki en müjdeli, beni en çok sevindiren, içime inşirah veren bir ayeti kerime Kur'an-ı Kerim'de. Allahu Teala pek çok onu tekrar eder. Buyurur ki Allah, bize döndürüleceksiniz. Bakın bize geleceksiniz demiyor. Bize döndürüleceksiniz. Döndürülmek ne demek? Zaten ondaydık. Tekrar asli vatanımıza geri döneceğiz demektir.